Shake your body like we shake champagne.
Merhaba ben arkadaşlar, yeni hoş geldiniz. Bugün Survıval Games'te 48 kişilik map'in 48 kişilik odada kar ne, öyle bir isimli olan map'teyiz işte. Hemen ortaya koşacağım. Yanımda Deniz var.
Merhaba.
Yalnız
Ben de ilk önce birini söylemeni bekliyordum ama böyle.
neyse, ben şu taraflara doğru gideyim. Hop.
Abi chest boş çıktı.
Taş kılıç, taş kılıç.
Dalga mı geç?
Taş kılıç.
Tamam yürü.
Oh. Aldım şu adamı. Şu adamı da alırım ben.
Tamam.
Hop, pardon, sana geçirdim.
Bak bak şunu al şunu al şunu al.
Şu adamı da fall damage aldırdım.
Arkandaki adam, arkandaki adamı al.
Dur. Kim bana vuruyor?
Arkandaki adam.
Dur, bekle. Neden 48 kişilik oda 24 kişi başladı? Bak bak bak, bunlar fall damage'den ölecek.
Ve sen de katliam yaptın.
Ne dedim ben? Bak ne dedim ben?
Ben de birkaç bir şey alsaydım hani ben hani. Hani bana.
Dur bekle, yukarı çık, yukarı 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 çık. Rekor kırabiliriz ha, 48 kişilik odayı en çabuk bitiren. Koş koş yukarı. Aha, şurada adam var.
Biz direkt kurtaracağız. Yürü.
Yok, adam değilmiş. Bilgisayarın ekranında kir varmış ve ben onu isim etiketi sandım. Neyse.
Oh my god.
Dur, al şunları kanka.
Ver. Bak bak çöpleri de attı bak.
Şunu da al.
At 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 zaten. Ben neyim ki ben? Çöpüm zaten.
Diamond'ın ya da Iron'ın var mı?
Hayır.
Al sana bir FNS.
Kılıç.
Kılıç yok. Kimseden çıkmadı. Sen ortaya bak. Orta toplanmamıştır.
Bekle.
Neyse dur, ben de bakayım. Abi burada var ya şey çok iyi. Oyun uzayınca 17. dakikada burada oluyorsun var ya, neler topluyorsun neler. Açtım chestleri, açmasan diyorum. Neyse, hepsi alınmış. 15 kişi kalmış bu arada.
Çok az kötü şeyler var neyse.
Kaç kişi almışım ben? Ben 3 kişi almışım yalnız. Hepsi kaçtı vurduklarımın.
Olsun neyse. Yürü.
Aa bak, adam var şunun içinde. Gel gel.
O da kir değil değil mi?
Ney?
<laughs> O da kir değil değil mi diyorum.
Oo bir dakika, yalnız tuzakta kalmış.
Evet.
Dur girme. Tuzak mı? Yok. Şu tarafta lan. Gel gel.
Uzak işte ya bırak.
Tuzak değil abi. Şu tarafta.
Ha şu tarafta yürü. Çıkıyor çıktı. <laughs> Gelsen istiyorum hani.
Geldim. Yalnız abi ne yaptın ya orada tüm
O diamond'ım var.
Ver ver ver. İki kalbim var ya. Üf. Abi öyle bittin ki aşağıya uçtum bildiğin. İki kalbim kaldı. Ver diamond'ı bana.
Al şunu, kılıcını bana ver çabuk.
Kılıcımı sana vereyim. Crafting. Ben ne yapayım, kılıçsız mı kalayım?
Ortada yok mu?
Ortada vardı, bu adamı alalım ilk önce.
İyi tamam neyse.
Diyeceğim adam gitti ya, boş ver boş ver.
Gel ortaya çıkma.
Aynen aynen, ortaya çıkalım. Ya, aha bir adam da yok, adam değilmiş.
Çıkmayalım.
Ortaya çıkalım gel oğlum, Diamond Sword sana taş kılıç. Ne yaptın? Öldün değil mi?
Chest topladım. Hayır.
Neyse ben yukarı çıkıyorum. Çıktım yukarı.
Bekle tam sen çık. Geliyorum biraz sonra.
Çıktım. Çabuk gel ha, adam olabilir burada. Neyse. Abi stick yok ya, olamaz böyle bir şey.
Bende de yok maalesef.
Neyse gel ortaya, adamlar ölüyor da şimşek nereye çaktı onu da göremedim. <clears throat> Abi hiç adam yok ya.
Neredesin? Ha orada. Aşağı in ya, aşağı in.
Bir dakika.
Ortada yoktur büyük ihtimal.
Şurada bir chest gördüm, belki stick çıkar. Ya. Tamam.
Ortanın en tepesine çıkacağım. Orada illaki chest vardır.
Ortanın en tepesine nereden çıkacaksın?
Kenarlardan tırmana tırmana chest var.
Aa aynen, tamamdır. Stick. Arkandayım bak.
Tamam tamam hadi gel.
Stick çıkarsa söylersin, ben bu tarafa doğru gidiyorum.
Tamam. Oo tuzak. Bu ne be? Bir dakika. Çok
Dur geliyorum.
Oh my shit. Acayip değişik bir şey yapmışlar da almışlar buradaki chest'i.
Bir bakayım, bir dakika geliyorum.
Bak dur. Bak dikkat et, burada bir yerde basamaklar olacak. Bak şurada basamaklar var.
Evet. Ha.
O ne işe yarıyor ben de bilmiyorum.
Öndeki bloğu açıyor işte. Buraya çık.
Hayır başka bir şey de yapmış ama bir dakika dur.
Tamam işte abi, çıkmanı engelliyor. Neyse.
Çok karmaşık.
Gel aşağı inek. Aşağıya gel aşağıya.
Aşağı iniyorum, bir tane vursam oradan öleceksin. Ne güzel olurdu ama.
Var ya, bir daha konuşmazdım seninle.
<laughs>
Oğlum hiç adam yok ya. Neyse gel aşağı.
Of.
<laughs>
Doğukan saçmalama bak, ciddiyim, çok az canım var. Geçir bir tane.
Aynısını bana yaptın. <laughs> Vurayım mı bir tane? Sakın. Sakın, öldüm.
Ya ölür.
Oltayı bana verse ben taktik yaparım. Ver.
Ölürüm yapma.
Ver oltayı ver.
Git vururum.
Oltayı ver. Yumruklarım seni. Yumruklayarak öldürürüm. Oltayı ver. <laughs> Ya. Oltayı ver lan.
Oha nasıl vuruyorsun lan sen?
<laughs> Kanka abandım mouse'a da zaten oltanın şeyi bitmiş abi ya.
Hacker.
Üf. Gelme.
Ulan.
Ya ne yapıyorsun, amacın ne? Öldüreyim mi seni illa yumrukla? Neredesin lan? Gel gel gel. Gel.
Bok bulursun. Aa bok çıktı.
Aha adam adam. Oha.
Ulan geri zekalı az canım kaldı senin yüzünden.
Yapılamayacağım. Adam bizi görmedi, gel. Arkasından gidip alabiliriz.
Yürü yürü.
Hop. Lan vurma oğlum, öldürüyorsun adamı ya. Fall damage'den öleceğim.
Adamı öldürüyorum.
Hop hop. Dur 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 dur. Hala görmedim. Mal mal troll troll dolanıyor. Aa, ne haber?
<laughs>
Ne yaptı? Ne yaptı lan o? Makro bastı abi. FNS makro değilse neyim? Dur dur geldim, bekle. FNS makro yalnız adam. Daha ben FNS'i görmeden birden yandım. Ne oldu?
Öldürdün değil mi? <laughs> Tamam.
Evet, havada sektirdim adamı.
Az önce adamı yakayım derken seni yaktım da o yüzden.
Ha, sen mi yaktın?
<laughs> Abi çok iyiydi ya.
Tamam al, 4 tane de şeyim var. Al sen şu oltayı. 2 diamond al şu yayları. Tamam.
Yay dolu zaten.
Gel sana iron kılıç yapacağım. Kendime de diamond kılıç.
Gel yukarı çıkalım. Ya da çıkmasak mı?
Oğlum nerede yapacağız crafting'i?
Ne bileyim illaki vardır etrafta yani.
Ben bilmiyorum burada crafting.
Ya ben de bilmiyorum. 48 kişilik mi oynadım hiç?
Ya benim de ya 2 ya 3 oynayışım. Kanki alta bakarak koş. Bir de space'e basılı tutarak. Bak yine ortada adam yok.
F5'e bastım, Twitch yayını yok diye bir şey çıktı.
Öyle zaten. Ya hayır. F5.
Alta bakarak koşunca çok hızlı koşuyormuşsun gibime geliyor.
Çünkü hızlanıyorsun.
Ne alaka?
Öyle. Altı bakıp space'e basınca hızlanıyor. Daha hızlı gidiyorsun. Gel adam bakak. Ama tabii merdivenlerde oluyor. Yani normal böyle giderken böyle gitmeyin yani. Space'e basıp böyle aşağı bakarak. Adam yok abi. Lan niye atlayarak gidiyorsun ya? Arkadan bir geçeceğim.
İn aşağı. Adam var, adam var, adam var.
Uçan aşağı.
Yukarıda.
Nerede?
Yukarıda bak, yukarıda.
En tepede mi?
Evet.
En tepe sakın gitme. Gitme.
Ya gidiyorum.
Lan mal mısın oğlum? Adam bir kocuk ölecek, tek yiyeceksin. Hiç mi bilgin yok ya? Ma adam bekliyor seni, gitme. Lan gerizekalı gitme, dinle beni.
Peki.
Ben de bir şey yapacağım ya.
Aha yapacaksın ha. Ölecek şimdi, izleyin beyler. Ben bir şey dedim mi? Ölecek kesin. Ah al işte.
Za za za. Abi.
Benim okum yok mu? Ha bak vurdum adamı.
Onun oku yok mu? Ha, onun oku yok mu oğlum?
Vurdum adamı, gel ya. Adam kaçıyor. Vur oltayla bir tane. Hop GG. İşte böyle adamı öldürürler.
Ya bak, ben de bu bilgime dayanarak, senin bana yardım geleceğin bilgisine dayanarak.
Oğlum sen bir şey yapamazsın. Oğlum ben adamı oku vurmasaydım sen orada ölürdün.
Tamam işte. Senin yardımıma geleceğin bilgisine dayanarak.
Ya tam sus sus. Sus Allah aşkına.
Anne tamam. Tamam anne tamam.
Tamam anne tamam. Bana diyorsun değil mi anneyi?
Evet.
Çocuk seni döverim.
Pardon liseli.
<coughs> Adam var aşağıda. Bir an korktum bana vuracaksın diye. O yüzden öksürdüm refleks olarak.
Vuracaktım.
Bu adam ne yapıyor? Adam daha yeni gördü beni. Dur ben bunu Katniss'larım. Ya ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın?
Adamı vuracaktım.
Abi ya. Üf.
Ya ben alacaktım. Bana da ver.
Bana da ver. Al. Al sana iki tane büyülü kitap.
Oo.
Al şunları. Şöyle.
Dur ben bunu okurum. Kaptan ne yazıyor? I was on my way down Steam. Aa, Steam'de tamam.
Steam mi?
Steam yazıyordu.
Kanka.
Aa, şurada Diamond'dan bir şey var, oraya gidelim hadi.
Oğlum dur ya. 5 kişi kaldı. Adamlar ortaya gelecek şimdi. Gel ortaya.
Gel. I get on my way.
Ortaya gel kanka. Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum ki.
Ya oğlum ortaya gel diyorum sana. Benden ayrı bir şey yapma. Sonra ölüyorsun.
Oynayacağım.
Seni topluyoruz milletin elinden.
Za za za.
<clears throat> Mikrofon kapa.
Ben mi? Tamam peki ya. Ama neyse ok. Konuşmaları bastırmak için ben de. Üf, neyse, şu an ses geliyor mu?
Geliyor tabii ki.
Hala mı geliyor?
Hayır, senin sesin geliyor abi.
Tamam peki. <laughs> Ok.
Mal ya. Abi hiç adam yok, ben ortada.
Neredesin?
Ortadayım. Aha adam. Adam var.
Nerede?
Aa sen misin? Oğlum sen nereye geldin?
<laughs>
Siktir. Adam var, adam var, adam var.
La öldüm, öldüm gerizekalı. Allah gerizekalı, Allah'ın gerizekalı.
10 kere geçirdin. 2,5 kalbim gitti.
Sen bana iki kere taş kılıçı geçirdin. Al şu mal gibi beyler, sakın bu adam gibi oynamayın. Bak ben adamı 4 kere okladım. Adamın canı sıfır.
Arkada bir tane daha adam geliyor.
Adamın canı sıfır şimdi. Ben öyle yakamazsın beni kanki. Yemem ben öyle.
Arkada bir tane daha adam geliyor.
Dur dur alırız.
Nereye alırız? 2 kalbim var. Öldüm ben. O adamsın hadi. Hadi alırsın.
Alacağım alacağım alacağım.
Katniss yap.
Tabii. Katniss. Katniss. Hop.
Hadi be.
Yapılım var oğlum, dur.
Yapılına başlatma, adam kaçıyor.
Oğlum kaçsın deathmatch zaten, ne olacak?
Kaç tutturma.
Oh. Hop.
Adamsın.
GG. GG. Tam 1 vs 1 kaldım, çok güzel. Bayağı iyi. Çok güzel oldu.
Git yerden ayakkabıyı falan al.
Alacağım dur. Ayakkabıya gerek yok, bayağı oltam var. Adam geliyorsa bak.
Hack diyor şu an. Ne?
Bana mı ekliyor?
Evet.
Kanka kanalımı söyle. O zaman anca öyle inanırlar.
Benim kanalım Zehirli Bulut. <laughs> Abone olun. Bana da.
Evet, abone olabilirsiniz. Şeyde, Deniz'e de.
Doğukan'ın video çıkartma yardımcısı.
Çok komik. <clears throat> Bakalım adama. Adam nerede? O adamım benim ya.
Deniz video çıkmıyor, gel video çekelim. Deniz video çıkmıyor, gel video çekelim.
Ya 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 he. Beyler yalan söylüyor. Bu adamı da ben böyle okla alırım. Hop.
<laughs> O adam yarın ne kadar.
O adamı vuramadım yalnız. GG, evet Katniss. Evet beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kendinize iyi bakın.